Bursa kalıbında süsleme nasıl yapılır? Süslemenin e, mantığı arkadaşlar şudur. Birinci parmak basıyorsa, yani şu birinci parmak hangi nota olursa olsun, ikinci parmak çarpacak bu. İki notaya basıyorsa hangi nota olursa olsun üç çarpacak. Üç basıyorsa dört çarpacak. Dörtten sonraki baş parmağımıza, bu da çok önemli, baş parmağı bastığın zaman bu beşinci parmak diye adlandırılır. Buradan da üçüncü şu parmağımıza do'ya bas parmağı baş parmağımızı koyduk diyelim. Üçüncü parmağı çok önemli. Üçüncü parmak çarpacak. Burada baş parmak için söylüyorum. Ee, buradan bugün Bursa kalıbı, şehir kodlama ile ilgili Bursa kalıbını bugün e, icra edeceğiz. Nasıl yapılır süsleme. Şimdi burada e, noktalı notalarda nokta nokta olduğu için uzatmamız gerekiyor notalarda. Burada Bursa, yani iki tane U gibi düşünün. La'dan başlıyorum. Gene La.